Bu arada araban gerçekten çok güzel ve pahalı görünüyor.
Peki ayakkabılarım, ceketim, gömleğim ya da benim hakkımda ne dersin? Yani seninle tanıştığıma memnun oldum. Fotoğrafta göründüğünden çok daha güzelmişsin. Bugünlerde kızların fotoğrafında o kadar çok filtre var ki aileleri bile onları tanıyamıyor.
<laughs> Espri anlayışın çok iyi gerçekten. Harika.
Bu söylediklerimde çok ciddiyim.
Aslında bunlardan hoşlanmıyorum. Yani çok saygın ve onurlu bir ailenin kızıyım ve sen görüşmek için o kadar ısrar ettin ki sana hayır diyemedim. Peki ailenle ne zaman konuşursun?
Ne hakkında?
Evliliğimiz hakkında ne için olacak tabii ki.
Neden evlilik için acele ediyorsun ki? Daha yeni tanıştık. Birbirimizi anlayalım. Kendimize biraz zaman verelim.
Evet, doğru söylüyorsun. Peki nereye gidiyoruz?
Sen nereye istersen.
Bir alışveriş merkezine veya restorana gidelim, yemek yiyelim, alışveriş yapalım, oturup konuşuruz. Birbirimizi daha iyi tanıma fırsatı olur, değil mi?
Yakınlarda bir dairem var. İstersen orada oturup konuşalım.
Bir yere gitmek istemiyorum, beni geri bırak.
Hey, şu anda beni yanlış anlıyorsun. Öyle demek istemedim. Yapma. Ben sadece dikkatimiz dağılmadan konuşuruz diye söyledim.
Bırak elimi. Çok yapışkansın. 5 dakika önce tanıştık ve elimi tutmaya çalışıyorsun. Şansını deniyorsun, ha? Ailen sana bunları mı öğretti? Tamam, hadi durdur arabayı yoksa şimdi bağırırım. İmdat!
Tamam, tamam.
İmdat! Yardım edin!
Durdum.
Bilmiyorum. Kendinizi ne sanıyorsunuz?
Ne sanacağım? Zamanımızı boşa harcadın işte.
Bana bak. Emin ol sana gayet iyi davrandım. Eğer kötü davransaydım insan içine çıkamazdın. Yapışkan şey.
Öyle mi? Defol. Çabuk in arabamdan hadi.
Bana nasıl dokunursun? Sen gördüğüm en kaba, en utanmaz, en edepsiz adamsın. Bir kadını itmeye utanmıyor musun sen?
Aşağı. Aşağı.
Bu lanet arabanı da al götür buradan. Yürü. Hadi.
Biraz acele edin, çok işim var. Hadi geçin. Aferin, aferin. Hadi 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 oturun bakalım. Oturun. Hadi bakalım. Buradan kalkmak yok. Duydunuz mu beni? Sakın.
Abla. Ne oldu? Neden kızıyorsun? Söylesene.
Yok, kızdım falan yok. Eve ne zaman misafir gelse karşılarına çıkmayacaklarına dair bir kural var. Sonra onları iyi yetiştirmemekle suçlanıyorum. Bu yaşta yaramazlık yapmayacaklarsa ne zaman yapacaklar?
Onların suçu olmadığını çok iyi biliyorsun. Peki neden kızıyorsun?
Kızmıyorum Ujala. Tamam dinle. Onlara banyo yaptır ve güzelce giydir.
Neden ama? Eğer onları odadan çıkarmayacaksak kıyafetlerini değiştirmenin ne faydası var ki?
Beni hiç anlamıyorsun. Teklif için gelecek olan kadınlar her yere bakacak. Oda, banyo, mutfak her yeri inceleyip bizi tartacaklar, tamam mı? Ve eğer onları görürlerse üstleri temiz ve güzel olmalı. Anlıyor musun?
Tamam, rahatla, onları giydireceğim. Başka bir şey var mı?
Bir şey yok. Bu arada bir de çiçekleri de sula. Yoksa başımın etini yerler.
Tamam, önce çiçekleri sulayıp sonra onları giydireceğim. Hadi, ben gidiyorum.
Duydunuz değil mi? Teyzeniz gelene kadar bu odadan çıkmayacaksınız. Anladınız mı? Ve sonra da misafirler gidene kadar ses çıkarmak, gürültü yapmak yok, tamam mı? Aferin, ben gidiyorum. Sakın odadan çıkmayın.
Ne oldu buna? Ne selam ne dua.
Okulda biriyle kavga etmiş olmalı.
Ona kaç kere diline hakim ol dedim. Orada kavga ediyor, sonra eve gelip surat yapıyor. Bir insan neden kendine zarar verecek işler yapar anlamıyorum.
Gidip ona bakayım.
Evet git. Onu sen böyle şımarttın.
Yeter ama anne. Beni kötülemeye bahane arıyorsun. Lütfen sus.
Baksana çantayı nasıl edepsizce fırlattı.
Kiran? Kiran, ne oldu? Her şey yolunda mı? Saat 5 oldu, çok zamanın yok. Gidip hazırlan.
Derdiniz ne? Neden bu evde huzur içinde yatamıyorum? Git buradan.
Kiran, ne oldu? Söylemeyecek misin? Sen ağladın mı?
Sorunun ne? Söylediklerimi bir seferde anlamıyor musun? Uğursuz suratını çek karşımdan ve git. Hem sana neden bir şey anlatayım? Sanki çocukluğumuzdan beri her şeyi paylaşıyormuşuz gibi sorular soruyorsun. Sanki çok önemlisin.
O adamla görüştün değil mi?
Evet. Onunla görüştüm. Ve sen casusluk mu yapıyorsun?
Kiran, ben sadece...
Sen ne? İşte ben bu yüzden odamı kimseyle paylaşmak istemiyorum. Senin gibi bir kız her seferinde benim ensemde. Attığım adıma dikkat ediyor. Yapmadığın bir telefonlarımı dinlemek kalmıştı, onu da yaptın işte.
Bunları sonra konuşuruz. Evdekilere gerçeği anlatmayıp senin okulda olduğunu söyledim. Çünkü sen de biliyorsun, yengem bunu öğrenirse seni öldürür.
Aa, alo. Git başkalarını tehdit et, tamam mı? Ben hiç kimseden korkmuyorum. Ve erkeklerle görüşüyorsam onlarla gezip eğlenmek istediğim için değil. Görüşüyorum çünkü evlenmek istiyorum. Ve tek bir gerçek var. Şimdi aşk evliliği moda. Gör bak. Ben de bir gün aşk evliliği yapacağım. Ama ne zaman?
Kiran, sana çok iyi bir teklif geliyor. Bu çocuğun kendi işi var, kendi evi var ve ayrıca kimsesi yok. Sen de tam böyle bir evlilik istemiyor muydun?
Peki bu çocuk ne iş yapıyor? Mesleği ne?
Detayları tam olarak ben de bilmiyorum ama sanırım atölyesi var. Arabaları tamir ediyormuş.
Bir motor tamircisinden teklif alacağım anlamına geliyor yani.
Neler oluyor? Şimdi seni görmeye geliyorlar. Ve sen ona ayrıntıları vermek zorunda mısın?
Yenge, ben sadece anlamasını sağlamaya...
Kes. Önce bir anla, olur mu? Sonra ona akıl ver. Senden ne iş isteniyorsa sadece onu yap. Aklını çok kullanmazsan senin için daha iyi. Bulaşıkları yıkadın mı?
Her şeyi yaptım.
Ablana tatlıyı dolaba koymasını söyle ve çay demlesin. Misafirler yolda. Ve söyle ona Bahtiyar'ı arasın. Geç kalmasın.
Peki, tamam, söyleyeceğim.
Acele et. Hey tembel, çabuk ol, kalk bakalım, hazırlan.
Ne?
Sonra da dışarı gel.
Bu evde kimse huzur içinde uyuyamaz. Hepinizin gözü bende.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.